Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere mutfağınızda yer vereceğiniz tam kıvamında, tam ayarında lezzetli bir tarif vereceğiz. Her mevsimin, her çıkan ürünün kendine has bir tadı ve kendine güzel bir tarifi var. Elma sezonu geldiği zaman elma sezonunda elmalı kek yapmadan geçemeyeceğiz. Sizler için bugün elmalı kek tarifi vereceğiz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Arkadaşlar genişçe bir kabın içerisine almış olduğumuz 3 adet yumurtayı sarısıyla beraber kırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı dolusu toz şeker ilave ettikten sonra bir çırpma teli veya mikseriniz varsa onunla güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Şekerle yumurta iyice karıştıktan sonra içerisine yavaş yavaş diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımızda haberdar olmuş olursunuz. İçerisine yarım su bardağı ayçiçek yağı kattıktan sonra 2 su bardağı sütü ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ettikten sonra tekrardan hafif bir karıştırmamız gerekiyor. Bir süzgecin içerisine 2 su bardağı unu ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya içerisine ilave ettikten sonra ayrıyeten 1 su bardağı un ilave edip tekrardan karıştırmamız gerekiyor. Malzemelerimizi kontrollü bir şekilde ilave edersek topaklaşmasına sebep olmamış olacaktır. Yavaş yavaş malzemelerimizi ilave ederek bu karışımı devam ettireceğiz.
En son içerisine bir su bardağı un daha ilave ettikten sonra artık karışımımızın tamamlamamız gerekiyor. Bir kaşık yardımıyla havasını fazla söndürmeden bunu güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra öbür işlemlere devam ediyoruz. İçerisine katacağımız ve üzerine doğrayacağımız elmaları kabuklarından arındırmak için güzel bir şekilde soymamız gerekiyor. İlk başta bir adet elmayı küçük parçalar halinde doğradıktan sonra yapmış olduğumuz harcın içerisine ilave edeceğiz. İnce doğrarsanız daha güzel ve lezzetli olacağını göreceksiniz. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Fikirlerinizi ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Bir su bardağı cevizi küçük parçalar halinde kırdıktan sonra elma ile beraber yapmış olduğumuz harcın içerisine ilave edip tekrardan bir spatula veya bir kaşık yardımıyla karıştırmamız gerekiyor. Üzerine katacağımız elmaları yarım ay dediğimiz şekilde doğrarsak güzel sonuçlar elde edeceksinizdir. Fırına süreceğimiz borcam veya herhangi bir tepsinin altına çok az bir şey bir fırça yardımıyla yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz harcımızı tamamen fırına süreceğimiz tepsinin içerisine aktarmamız gerekiyor. Aktarmış olduğumuz borcamımızı hafiften sallarsak düz bir hal alınca işlemimiz tamamlanmış olacak. Üzerine doğradığımız elmaların içerisine bir tatlı kaşığı tarçın ilave ederekten bir kaşık yardımıyla altlı üstü olacak şekilde karıştırırsak hem aroma hem de renk bakımından çok güzel bir sonuç alacaksınız. Hazırlamış olduğumuz elmalarımızı borcamımızın veya tepsinin üzerine gördüğünüz gibi yavaş yavaş dizerseniz fırına sürdüğünüz zaman çok güzel bir sonuçla karşılaşacaksınızdır.
Buraya kadarki işlemimiz tamamen hazır. Daha önceden 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımızı 5 dakika önceden ısıtıp kekimizi içerisine atıp güzel bir şekilde piştikten sonra çıkarınca, sıcaklığı gittikten sonra üzerine pudra şekeri ilave edip servis aşamasına geçebilirsiniz. Umarım yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Gerçekten takdire şayan bir elmalı kek oldu. Her daim sofranızda yer vereceğiniz bir tarif oldu. Umarım beğenerek tüketirsiniz. Açıklama kısmında ne kadar malzeme kullandığımızı ayrıyeten yazacağız. Dileyen arkadaşlar oradan da bakabilir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.